Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi günler. Bugünkü videomuzun konusu İş Portföy, İş Bankası İştirakleri Endeksi Hisse Senedi Fonu, Hisse Senedi Yoğun Fon, kodu T I üç, T üç. Son fiyatı yedi yüz on dört lira yetmiş bir kuruş. Günlük getirisi yüzde iki nokta yirmi üç. Pay adedi iki milyon dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yetmiş bir T L. Fon toplam değeri iki milyar yetmiş dokuz milyon yetmiş iki bin sekiz yüz elli üç T L. Kategorisi hisse senedi fonu. Yatırımcı sayısı yirmi bir bin dokuz yüz doksan altı kişi. Arkadaşlar fon fiyatı yedi yüz on dört lira. Fiyat olarak yüksek bir fon. Nedenine gelirsek pay adedi düşük. iki milyon dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yetmiş bir adet var sadece. Bu fonlarda pay adedi ne kadar yüksek olursa fiyat o kadar düşük oluyor. Bu fon yönetim şirketinin takdiri. Şimdi devam edelim. Yatırımcı sayısını demiştik yirmi bir bin dokuz yüz doksan altı kişi. İş Bankası'nın iştirak ettiği hisse senetlerini göreceğiz biraz sonra. Sadece onlar var içinde. Devam ediyoruz. Son bir aylık getirisi yüzde otuz yedi. Son üç aylık getirisi yüzde yüz altı. altı aylık getirisi yüzde seksen beş. Son bir yıllık getirisi yüzde yüz kırk iki. Son üç yıllık getirisi yüzde yedi yüz doksan yedi. Son beş yıllık getirisi yüzde bin doksan altı. Arkadaşlar yüz bin lira koysaymışsınız, yüz bin liranız yaklaşık bir milyon yüz doksan altı bin olacakmış. beş yıl içerisinde getiriyi görüyorsunuz.
Son bir yıllık grafiğine bakalım. Geçen sene dokuzuncu ayda iki yüz altmış liraymış. üç yüz elli liraya çıkmış. üç yüz doksan dört, dört yüz yirmi iki. altıncı ayda dört yüz yirmi iki liradan şu anda yedi yüz küsür liraya gelmiş. Getiri olarak güzel. Hisse senedi varlık dağılımlarında yüzde doksan üçü hisse senedi. Vadeli işlemler, nakit teminatları, V I O P da var fonun içerisinde. Hisse senedi yoğun fon olduğu için bunlarda stopaj kesintisi bulunmuyor. Ne zaman alırsanız alın, satarsanız satın, herhangi bir vergi kesintisi yok. Hisse senedi yoğun fon olduğu için. Şimdi kamu aydınlatma platformuna gidelim ve hisselerine bakalım. Yatırımlarına bakalım. Evet arkadaşlar, kamu aydınlatma platformuna geldik. T üç İş Portföy İş Bankası İştirakleri Endeksi Hisse Senedi Yoğun Fonu. Kurucusu İş Portföy Yönetim Anonim Şirketi. Fon toplam değeri bir milyar üç yüz altmış milyon dört yüz otuz bin sekiz yüz otuz iki. Bu biraz önce söylemiş olduğum değerle bu farklı. Çünkü bu Temmuz ayı son değeri. Katılma payı sayısı iki milyon üç yüz elli dokuz bin iki yüz seksen altı. Kuruluş tarihi bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde kurulmuş. Çok eski bir fon. Devam edelim. Temmuz ayı ay sonu fiyatını görüyorsunuz beş yüz yetmiş altı T L iken Haziran ayı son fiyatı dört yüz otuz sekiz T L'ymiş. Şimdi yedi yüz T L'ye çıkmış. Aylık yüzde otuz bir, yılbaşına göre yüzde otuz beş, bir yıllık yüzde yüz kırk beş artış olduğu gözüküyor Temmuz ayı sonu itibariyle. Devam ediyoruz.
Evet, hisse senetlerine geldik. Anadolu Hayat. Anadolu Hayat hisse senedinden on yedi lira yetmiş altı kuruştan iki milyon altı yüz on iki bin sekiz yüz yirmi bir adet alınmış. Anadolu Sigorta'dan altı lira doksan yedi kuruştan ortalama beş milyon sekiz yüz yetmiş iki bin sekiz yüz altmış adet alınmış. elli bin adet de satılmış aynı fiyattan. İşçi hisse senedinden beş lira yetmiş bir kuruştan on beş milyon dört yüz yirmi beş bin dokuz yüz doksan bir adet alınmış. İş finansal kiralamadan beş lira doksan sekiz kuruştan beş milyon beş yüz seksen sekiz bin sekiz yüz altmış dört adet alınmış. İş girişim sermayesi hisse senedinden beş yüz dört bin adet dokuz lira altmış beş kuruştan alınmış. Şimdi arkadaşlar bu fiyatlar Temmuz ayı son fiyatlar. Aradan bir ay geçti. Bu fiyatların üstüne bakarsanız bayağı bir yükseldiğini görürsünüz. İş gayrimenkulden sekiz milyon yüz otuz beş bin iki yüz yetmiş sekiz adet varmış. dokuz lira yirmi beş kuruştan. İş menkul değerlerden altı lira elli bir kuruştan dokuz milyon yüz doksan sekiz bin yedi yüz doksan yedi adet varmış. İş yatırımdan üç lira yetmiş yedi kuruştan iki milyon beş yüz seksen sekiz bin dört yüz yirmi adet Temmuz ayı sonu itibariyle portföyde bulunuyor. Migros Ticaret'ten doksan bin adet iki yüz yirmi lira on dokuz kuruştan bulunuyor. Şişecam'dan yirmi iki lira doksan beş kuruştan dört milyon dokuz yüz bin dört yüz yirmi üç adet. Şişecam'ın şu andaki fiyatı elli lira arkadaşlar. Yaklaşık yüzde yüz bir artış var. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası dört lira elli altı kuruştan bir milyon yedi yüz sekiz bin dokuz yüz yedi adet. Bu bankanın fiyatı son yedi buçuk lira civarındaydı hatırladığım kadarıyla. Burada da bir yüzde yüz kazanç var.
Evet arkadaşlar, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan da bulunuyor. Devam edelim. Hisse senetleri böyle. Bir daha bakalım. Anadolu Hayat, Anadolu Sigorta, Anadolu Sigorta, İş C, İş Finans, İş Girişim Sermayesi, İş Gayrimenkul, İş Menkul Değerler, İş Yatırım Ortaklığı, Migros, Şişecam, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'na kısaca tas kebabı da deniyor. Onu da bilin. Viop işlemleri var. İş C'de ve Şişecam'da on altı bin adet ve üç bin adet olmak üzere Viop işlemleri bulunuyor. Devam ediyoruz. İş menkul değerlerin bedelsiz sermaye arttırımına katılmış hisse, hisse senedi olarak yedi milyon adet küsuratı var. Hisse senedi gelmiş. Arkadaşlar bugün İş Bankası iştirakleri fonuna ve portföyüne göz attık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.